Değerli katılımcılar, Ortak Alan tarafından sektörün ortak aklının gelişimine katkıda bulunmak amacıyla organize edilen Ortak Akıl Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Serhan Tınastepe, Zincir Mağazalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak sizlerle gıda dışı organize perakende sektörünün kısa bir değerlendirmesini yapacağım. Zincir Mağazalar Derneği 2012 yılında kurulmuş, organize gıda dışı perakendenin tüm kategorilerini temsil eden bir dernek. Üyelerimizle beraber ülke çapında 55 bin satış noktasında 400 binden fazla çalışanımızla ekonomimiz ve halkımız için en büyük katkıyı sunmak için çalışıyoruz. Derneğimizin perakendenin önemli markalarından oluşan 80'in üstünde üyesi 1 trilyon TL seviyesinde bir ciroyu temsil ediyor. Derneğimizin, üyelerimizin ve sektörün, dolayısıyla ülke ekonomisinin gelişimi için ihtiyaçları belirleme ve aksiyon geliştirme konusunda çalışmalarını sürdürüyor. Sektörümüzün genel bir durumuna bakarsak, 2023 yılını perakendenin tüm alt kategorileri genel olarak olumlu bitirdi. 2024 yılının ilk çeyreğinde de bu trend devam etti. Ancak bundan sonraki dönemde tüketimde bir daralma olacağının sinyallerini çok net bir şekilde alıyoruz. Ülke çapındaki önlemler de bu yavaşlamayı gerektiriyor. Tüketicimizin öncelikli olarak temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra bizim kategorilerimize, yani gıda dışı harcamalara yönelmesini bekliyoruz. Perakendecilerin ana sıkıntısı artan işletme maliyetleri. Buna karşın hepimiz verimlilik üzerine yoğunlaşmış durumdayız. Eskisi gibi hızlı mağaza açılmıyor. Bunun yerine mevcut mağazalarımızı ve e-ticaret operasyonumuzu daha verimli hale getirme yollarını araştırıyoruz. En önemli yatırımımızı teknolojiye yapıyoruz. Perakendenin tüm kategorilerinde bu genel ortak bir durum. Bazı kategorilerde ise farklı sıkıntılar da yaşanıyor. Örneğin hazır, hazır giyimde adetsel küçülme giderek artıyor. Bununla beraber ülkemiz artık fason üretim için pahalı bir konuma geldi. Kapanan ve küçülen tekstil atölyeleri ve yurt dışına göre pahalı duruma gelen lüks perakendeciler bu kategorimizin sıkıntılarının birer göstergeleri. Gümrük mevzuatındaki değişiklikler ithal yan ve yarı ürün kullanan üreticileri, dolayısıyla perakendecileri olumsuz etkiliyor. Buradaki bazı muafiyetlerin kaldırılması, oluşan bu maliyetlerin ürün fiyatına yansımasına yol açıyor.
Turizm bizim sektörümüz için oldukça önemli. Ülkemizin son dönemde pahalı bir konuma gelmesiyle alışveriş yapan yabancı sayısında önemli bir azalma hissediyoruz. Önümüz yaz. Dolayısıyla sezonluk bölgelerde bir hareketlenme beklenebilir. Turist sayımızda ve otel doluluklarında bize gelen haberler iyimser. Ancak gelen turistin harcama kapasitesi yıl geçtikçe düşüyor. Önceden alışveriş için Türkiye'ye gelen turistler artık maalesef gelmiyor. Perakende'nin ana oyuncusu olan tüketicimize de biraz değinmek isterim. Ekonomik şartlara bağlı olarak tüketicinin kampanya ve indirim hassasiyeti sürüyor. Bununla beraber yeni bir eğilim olarak tüketicimizin yeniliklere olan pozitif ilgisini söyleyebiliriz. Özellikle arkasında bir inovasyon yatan, farklı bir deneyim yaşatan hizmetler ve ürünler tüketiciler tarafından ilgi görüyor. Bu tür ürünleri ve hizmetleri satın almayı seviyorlar. Bizler de hem verimlilik hem de yeni bir deneyim yaşatma hedefiyle bu tür dönüşümleri ve yenilikleri daha çok yerde kullanmak için teknoloji yatırımlarına oldukça ağırlık veriyoruz. Son olarak da en değerli kaynağımız olan çalışanlarımıza değinmek istiyorum. Perakende'nin istihdamdaki öncü rolü devam ediyor. Ancak sirkülasyon hızımız da sürekli artıyor. Bu sıkıntının sadece perakendede değil, ülkemizin genel bir sorunu haline gelmesinden endişe ediyoruz. Her fırsatta ve her mecrada dile getirmeye çalışıyoruz. Bizim en önemli kaynağımız çalışanlarımız. Son 5 yılda üyelerimiz istihdamlarını 60 bin kişi arttırdılar. Bu ülkemiz için çok önemli bir rakam. Özellikle genç ve kadın istihdamında sektörün potansiyeli ve kariyer fırsatlarının önü çok açık. Mağazalarımızda çalışan arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu 30 yaş altında. Nitelikli iş gücü bakımından da organize perakende oldukça önde. Tüm dünyada perakende sektörü olarak Silikon Vadisi'nden daha çok yazılımcı, finans sektöründen daha çok finansçı, sanayi sektöründen daha çok mühendis istihdam ediyoruz. Ancak genel ekonomik gidişat ve alım gücünün düşmesi çalışanlarımızı da oldukça mutsuz ediyor. İş barışının korunması adına birçok şirketin ücretlerde cömert davrandığını ve bu eğilimin devam edeceğini düşünüyoruz. Ancak bunun çok da sürdürülebilir bir davranış olmadığını belirtmek lazım. Mevcut çalışanlarımızı tutundurmakta ve yerine yeni çalışan yetiştirmekte önemli derecede sıkıntılar yaşıyoruz. Kariyer hedefi koyarak bir hedefe ulaşmak için uzun dönemli çabalayan bir genç kitlemiz maalesef yok. Bu konunun özel sektör ve kamu işbirliğinde detaylarıyla görüşülerek çözüme kavuşturulması gerektiğine inanıyoruz.
Kısa bir perakende değerlendirmesi yaptıktan sonra sektörün ortak aklının gelişimine katkıda bulunmak amacıyla organize edilen Ortak Akıl Konferansı'nın başarıyla geçmesini diliyor. Hepinize Zincir Mağazalar Derneği Yönetim Kurulu adına saygı, sevgi ve selamlarımı iletiyorum.